Ne oldu? Gel de bir bak dışarıya. Senden başka var mı? İyi çıkacağım diyorum da. Hı. Hı. Ne oldu? Gel. Gel hadi oyna bakalım bir gel. Ha, senden başka var mı? Senden başka var mı ki? Ha. Heh. Kardeşin de yok. İyi hadi bir dolan bakalım. Oo, maşallah nasıl yağmur var. Yaradanım zor dolan yarlara yardım et. Gel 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 Miki. Ay ya numan olmuş. Bak. Gel. Miki. Ay kurban olurum yaradana susamış. Gel. Miki yürü gidelim Miki. Vallahi bu havada nereye gideriz bilmiyorum. <laughs> Ama gideceğiz. <laughs> Gel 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 Miki. Hani kardeşin nerede? Vay be. Tintinli gideyim Miki. Tintinli gideyim Miki. Ne? Heh. Ne oldu? Abi kızdı mı? Kızdı mı? Miki gel Miki. Hı, gel. Gel düğmesini yediğim Miki. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. O zaman sen biraz oyna Miki. Gel gel. Al kızım. Boyun yok, bacağın yok.
Ay Allah olurum seni yaradan ha. Siz de çıkmayın lan. İyi hadi çıkın biraz. Nasıl yağmur yağıyor maşallah. Nasıl yağmur yağıyor. İki. Heh. Miki onlar hep kovalar şimdi. İçeri kapatır. <laughs> Tip tavuk kötü lan. Ee, kardeşi nerede bilmiyorum. Oynuyor yalnız buralarda. Miki gel. <laughs> Ya oynuyor oynuyor. <laughs> Miki. Arabayı batırmış biraz. Ee, kısmen temizledik. Şimdi pırıl pırıl yaparız arkadaşlar. Biliyorum tiksinen oluyordur ama benimki merhamet arkadaşlar, anladınız mı? Kim ister e, e, size onları izletmeyi ama benim merhamet işte. Bak mesela o e, kardeşi buradadır da onun kardeşi bulmak lazım. Gelin gelin gelin. Gel. Vay kurban olurum. Ne zamandır yoktu. Adamlar hep burada. Ne zamandır yoktu. Miki gel. Miki gel. Aa, ay kurban olurum. Onda süt mü var Miki? O vermez ki o da. Miki o sütü vermez sana. Gel. Ben sana süt bulayım gel. <laughs> Yürü ıslandık yürü. Eşek ol eşek. Eşek ol eşek Miki. Islandık. Bismillah deyip çıkacağız arkadaşlar. Nereye gideriz bilmiyorum. Hadi. Heh. Otur. <laughs> Üşüdün mü lan? Üşüdün mü? Heh.
Oo. Uh. Oo. Ya öyle kuşlar kovalarsak olacağı o. Yattın içeride, yattın, heyecanlandın. Hı. Uyandın mı? Yat yat. Yat da uyu yat. Yat da uyu. Buralarda yağmur yok. Miki? Hı. Biraz dişlerin mi ağrıyor? Hı? Birazcık şiş var arkadaşlar. Hı. Hadi bakın biraz oyna. Kliniğe geldik. Hı. Yok, keyif falan iyi ama biz yine de geldik. Hı. Ne diyor Miki o? Vay anasını uğur seni vay. He, meraklı. Meraklı. Kalsın mı birkaç gün yoksa?
Yok, kalmasına gerek yok. Şimdi antibiyotik yapacağım ona.
Tamam. Gel.
Ondan sonra gidebilir. Gel bakalım.
Şurup ver ablası, anda iğne verme bana, şurup ver. <laughs>
Bu tek seferde hızlı çözüm.
Anladım. <laughs>
Hızlı çözüm. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Işığımızı da açalım.
bir otuz yedi. <laughs> Ee, önceki gün Konya'dan bir e, yetişkin köpek bulduk. üç kilo gelmiş. Demek ki Miki ondan iyi. <laughs>
Tamam tamam tamam.
Miki şuyup şuyup. Sadece şuyup, tamam mı?
Evet evet, hiçbir şey değil bu. Hiç canın acımayacak.
Dur, yaramaz. Hı. Apse falan var herhalde. Hı.
Abo Miki çok ayıp. Sorarlarsa Yasin amcam yaptı de. Sancısı var. <laughs> Miki şuyum şuyum. Miki.
Gel bakalım Miki. Heyecanlandın mı sen? Ne yaptın? Heyecan mı yaptın?
Miki ağlama yok, tamam. Oo, teşekkür ederim. Ablası hiç canını yakmadı bak.
Evet, bitti. Bu kadardı zaten.
Heh. Hadi gidelim.
Bu kadardı.
Ablası burası için özür dileriz.
<laughs> Önemli değil.
<laughs>
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi bakalım Miki. <laughs> Bay bay et.
Bay bay.
<laughs> ee, tilki ne zaman çıkar ameliyatta?
Aa, onun bir yarım saati var herhalde.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin hocam.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Saygılar, sağ olasın. Gel la. Abo, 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 abo. Abo, abo. Abi şu mamayı bir getirsene zahmet. Gelin lan. Hı. Gel, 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 gel bakayım gel. Bak ben ne kavga ediyorum bak. Şşt. Gel bakayım. Niye kavga ediyorsunuz? Oğlum. Kara sen aşağılık değilsin lan. Tamam. E, e abi. Abi kutuların içine birer tane bir, bir, birini komple dök. Siz hangisiniz de dönüşüyorsunuz lan? Oğlum arkadaş değil misiniz siz lan? He? He? He. Gel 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 gel. Abi o şeyin şeyle falan aç hemen çizilir zaten şeyle. Şunları toplayalım. Bismillah. Dur. İşte tavuk koyuyor gidiyor ya. Sonra da gelince topluyor. Hı. <laughs> Gel lan ben sana vereyim gel. Miki. Kalın mı lan? Miki kalın mı? O dağdan bulduğum siyah. Gel bakayım. Nasılsın? Hı? Seviyor musun beni? Niye ıslandın?
Başka neden var mı Yasin?
He? Abi. De şu kutunun içine doldur abi sana zahmet. Allah razı olsun. Sağ olsun bugün abinin geziyor dolaşıyor. <laughs> Böyle yanında bir olsa ne kadar iyi olur değil mi?
Hı. Hatırladınız değil mi? Kardeşi yolda ölmüştü. Hı. Komple doldur abi. Şöyle biraz şey diyeyim de ısınmasın. Gel. Heh. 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 Şunları atalım.
Çorbada açayım mı yeter mi?
Yarım torba daha dök abi. Şşt, şşt, çok ayıp, çok çok ayıp, çok. Çok ayıp. Dur. Hı. Ha, o, oya, orası sizin değil. Abi kusura bakma, sana sıkıntı olduk la.
Yok lan. Ya.
Video çekiyorum diye şey yapmadım.
Ya bir sana sıkıntı olduk da.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Çekil, çekil. Çekil.
Heh, yiyin. Tosuklar. Alıştın mı buraya? Ya işte ee, getiriyorum. Getiriyorum. Ee, alışırsa mutlu oluyorum ama giderse üzülüyorum tabii. Sevdin mi burayı? Hatırladınız değil mi? Peşimden koşmuş gelmişti.
Ne oluyor?
Çok ayıp, çok, çok, çok. Çok ayıp. Şunları da toplayalım.
Bunları açıyorum ya, bunları açayım mı?
Dur abi. İçinde, içinde.
İhtiyarım olsun.
Heh.
He?
Merhaba. Şu hale. Gel, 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 gel. Vay kuzum. Gel, gel bakayım, gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel bakayım, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Sana yemek hazırlıyorum, gel. Ay kurban olurum seni yaradana, gel. Ama gel, ezilme, gel, gel, gel kurban olurum. Vay kurban olurum. Seni yaradana da verene de. Çöpün başında bekliyormuş. Vay kurban olurum.
Sevebilir miyim? Vay kurban olurum. Kemikleşmiş. Heh, ye. Ye. Vay anasına vay lan. Vay anasına vay lan. Burada çöpte yiyecek arıyormuş. Ye, hepsi senin. Hı. Bugün pazartesi. Aman bismillah. Tamam sen şunu ye. O dökülsün. İşte. Karnı doldu. Ne olacak? Küçücük midesi var. Miki ya. Ne zorda olanlar var Miki. Anladın mı? Miki. Ya. Bu abi hasta olmuş.
Ya Allah'ım yarabbim. Bir Allah'ın kulu bunları görüp de böyle ne oldu buna demiyor mu?
Hı.
Ne taşıyor? Ne taşıyor?
Dur oğlum geliyorum. Yapamıyorum.
Baba.
Aman oğlum yavaş. Korkma oğlum. Abla ilk önce o zaman şey yapalım. E, kliniklerden başlayalım bugün.
Heh.
Tamam mı? Onu bir kliniğe ulaştıralım bugün.
Tamam yavrum benim.
Anladınız mı?
Zorlanıyor ya, çıkaramıyor ki. Her şey e, ip gibi birbirine bağlı, nasıl çıkarsın ki?
Tabii.
Baba.
Kıyamam sana ben.
Efendim oğlum dur.
Sesi.
Dur.
Baba.
Tamam
Baba.
Hay Allah'ım yarabbim.
Ömer'im tamam.
Sesi.
İnsan çok üzülüyor ya.
A. Sesi. A.
Efendim oğlum.
Bizim insanlarımız çok duyarsız olmuş.
A.
Çok, çok duyarsız.
Ee, ben bunu çöp kenarında buldum dün.
Şey, şey insanlar arası. Şehirde mi yani?
Tabii köyde.
İnsan arasında.
Köyde. Evet. Köyde buldum. Ee, çok acıkmış. Önce benden korktu.
Ya kıyamam sana. O köyde insan görmüyor mu bunu?
Bak.
İnsan önüne masadan kalktığı bir
O, o şu anda o söyleme sahibi abla kakası hep e, ip, e, toprak.
ya ne yapsın araya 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 onu araya bunu araya.
Bak. Tabii.
Yavrum benim. Şunu da gördüm orada.
Sesi. Ne ne
Emeciğim benim. Ellerimi temizleyeyim, seni de okşayacağım ben.
ne
Seni de servis yapacağım.
Sesi. Ne ne
Efendim oğlum.
Ha, belki de ailem bu ya. Bu sevilmesin de kim sevilsin de.
Ya abla.
<laughs>
Bak görüyor musun abla uzunluğunu?
Çıkaramıyor işte.
Tabii.
Birbirine şey gibi, ip gibi böyle dolanmış sanki. Uğraşıyor yazık. Devamlı uğraşıyor.
Şöyle göstereyim. Arabanın içine yaptı arkadaşlar.
Bunun şu kuyruğu mu burasını yaralayan?
İp.
Şu kenarını hani vuruyor ya devamlı.
Yok abla.
Ha.
Orada bir e, tıraş olduğunda bir şey gibi bir şey olmuş. Yara gibi bir şey olmuş. Enfeksiyon olmuş. Onu da onu da onu da
Ben acaba kuyruğu mu vuruyor oraya devamlı?
Baba. A.
efendim oğlum. Onu da ben bir elimle sıktıydım, oradan şey çıktı.
Ha, intihar.
Heh.
Yavrum benim. Merak ettim, ben de geleceğim.
Hı. Bak gördün mü? Gördün mü?
Yazık diyorum ya birbirine.
Hı.
Yiyip şey neyse artık yediği içtiği.
Baba. A.
Efendim oğlum.
Yazık.
Baba.
Tamam gideceğiz oğlum.
Sen de kimsin bakayım? Sen de kimsin bakalım?
Baba.
Sen de kimsin? Gel bakayım. Bunun, bunun ismi ne acaba?
O bulaşık.
Evet. Bulaşık mı?
Bulaşık.
Onlar.
E, gerçekten çok bulaşık. E, biz bunu şeyde bulmuştuk abla. A, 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 şeyin üzüm bağının tepesinde. Alışkın ya yine çöpe gidiyor.
Baba.
Gel. Tamam. Gel. Gel. Ben seni şimdi veteriner amcaya götüreceğim, tamam mı? Ha?
Tamam. Tamam, üzülme. Tamam. <laughs> İyileşeceğim oğlum. Karnındaki otları, çöpleri atacağız inşallah, oldu mu? Hemen arkadaşlar. Ee, çok acil değil diye götürmedim ben. Ama biraz daha üzülüyor insan. Tamam. Tamam. Hı, tamam hadi. Tamam. <laughs> Ne oldu? Hı? Ne oldu? Hı? Bu yüz diye tiksinmeyin. Allah'ın yarattığı can. Hadi bakalım.